Hocam Demir Bey'in bir sorusu var. Bir komünisti nasıl tanırsın videosunun başlığına McCarthyizm dönemini anlatan video demişsiniz. McCarthyizm nedir?
McCarthy bir Amerikalı senatörün adı bir kere. Ee, oradan başlayayım yani. McCarthyizm'den önce McCarthy'yi söyleyeyim. Amerika'daki bir senatör ve yaşadığı dönem tam bizim Soğuk Savaş dediğimiz, yani dünyanın iki kutuba bölünmeye başladığı, bir tarafta İkinci Dünya Savaşı'nın sonrasında, bir tarafta Amerika'nın liderliğindeki Batı bloğu, diğer tarafta Sovyetlerin liderliğindeki Doğu bloğunun ortaya çıkmaya başladığı dönemde bu işi şekillendiren önemli konulardan bir tanesi. Yani bizim dünyayı mesela Soğuk Savaş dediğimiz dönemde ikiye ayırıyoruz ama bu bir günde çıkmıyor aslında. İki tarafın da hem birbirine karşı birbirini ötekileştirerek daha dünyaya gitmeden önce kendi içinde bir konsolidasyonları var. Hem de onu daha sonra bütün bir bölgeye yayarak kendi e, güçlerini bütün, mesela Amerika için Batı, Sovyet için Doğu'yu kapatacak şekilde geliştirmeleri ve diğer devletleri de içine kapsayacak bir blok politikasına girmeleri var. Şimdi McCarthyizm işte Amerika'da bunun ilk konsolide edilmesi için yapılan çabalardan bir tanesi oluyor. Yani o çabalara o McCarthy bayraktarlık yaptığı için Senatör McCarthy onun adıyla anılan bir dönem. Ama aslında bir kere McCarthycilikten bahsetmek için Amerika'da komünizm karşıtı devlet politikaları, yani şey değil, bilinç falan değil, yani direkt devlet politikası nasıl çıktı biraz bundan bahsetmek gerekiyor ki McCarthyizmin ne olduğunu anlayalım. Şimdi Amerika'da çok güçlü bir işçi sınıfı var aslında. Yani bir sınıf olarak var. Yani işçi hakları mücadelesinin de ötesinde kendilerinin ayrı bir sınıf olduğunu bilen ve bunu kendilerinin mücadelesiyle elde edebileceğini ve bunun devletin de bunun karşısında olacağını, çünkü onun daha çok sermaye sınıfını temsil ettiğini bilen, dolayısıyla elindeki işte grev gibi, örgütlü mücadele gibi çeşitli araçlarla haklarını genişletmeye çalışan bir işçi sınıfı var Amerika'da. Ve bunun Amerika'da olması da tesadüf değil. Çünkü yani biz bir yandan Batı bloğunun lideri diyoruz ama Amerika dünyanın en büyük endüstriyel ülkesi. Bu ne demek oluyor? En büyük işçi sınıfının olduğu ülkelerden birisi demek oluyor. E haliyle oradaki işçiler haklarını genişletmek ve kendilerine alan yaratmak için örgütlü durumdalar. O yüzden Amerika'da zaten aslında özellikle bin dokuz yüz onlar yirmilerde falan çok güçlü bir işçi sınıfı var. Fakat bu bin dokuz yüz yirmilerle beraber sadece bir işçi sınıfı, sermaye sınıfı ya da işçi sınıfı devlet meselesi olmaktan çıkmaya başlıyor. Çünkü artık komünizm diye bir şey var. Sovyetler'de iktidara gelmiş falan. O yüzden e, burjuvazi sınıfı şeyden rahatsız olmaya başlıyor yavaş yavaş. Kendi ülkelerindeki e, sermaye sınıfından rahatsız olmaya başlıyor. Ama bunun işte Sovyetler'de devrim olmasından sonra artık bunun devletteki karşılığı da artmaya başlıyor. Çünkü o zamana kadar işçi sınıfı ile sermaye sınıfı arası bir denge meselesiydi. Ve başkanlar sonuçta şöyle düşünelim.
Oy alacağı insanlar da orada. Yani eğer tamamen sermaye sınıfının yanında olursa bu sefer oy kaybedip daha onlara hitap eden bir başkan gelebilir falan. O yüzden bu bir politik mesele gibi görülüyordu. Bir güvenlik meselesi olarak görülmüyordu. Fakat bin dokuz yüz yirmilere falan geldiğimizde artık yavaş yavaş güvenlik meselesi olarak alım, anılmaya başladı. Çünkü devlet, özellikle de askeri bürokrasi, daha sonra Eisenhower'ın işte askeri sinayi kompleks dediği yapı bundan rahatsız olmaya başladı. Çünkü mesela Birinci Dünya Savaşı döneminde falan böyle grevler oldu birkaç tane vesaire. Ve şu düşünce gelişmeye başladı yavaş yavaş. Ya bunlar acaba Sovyetler Birliği ile işbirliğine girip özellikle bir savaş mavaş durumu olursa ülkeyi baltalamaya kalkarlar mı? Gibi böyle artık işi güvenlikten alan, yani bir işte dediğim gibi işçilerle sermayedarlar meselesi değil de doğrudan güvenlik meselesi olarak almaya başlayan bir zihniyet artık yavaş yavaş gelişmeye başlıyor. bin dokuz yüz özellikle otuzlarla beraber bu işi Sovyetler Birliği ile beraber değerlendirmeye başlayan bir zihniyet gelişiyor. Dediğim gibi hele buraya askerler girmeye başlayınca o dediğim gibi savunma sanayindeki üretim merkezlerinde birkaç grev olmasından sonra falan şey korkusu başlıyor. Ya bunlar ya bunu savaşta yaparsa, ya bunların içinde Komünist Parti ile, yani Sovyetler Birliği ile bağlantılı olanlar varsa ve onlar da gidip savaş zamanı fabrikayı falan sabote etmeye kalkarlarsa biz bu savaşı nasıl yürütürüz demeye başlıyorlar. Ama bu, bu şeyle beraber bir sönümleniyor. İkinci Dünya Savaşı başlıyor. Zaten herkes bir savaşa giriyor. İşçiler de grev mrev toplarına girmiyorlar. Sovyetler Birliği ile Amerika aynı kampta yer alıyor zaten. E, Nazi Almanya'sına, Faşist İtalya'sına karşı ve Japonya'ya karşı. Dolayısıyla bu bir işbirliği zemini yaratıyor ve bir, bir süre için bu duruyor. Fakat savaş bitmeye başladığında Sovyetler Birliği'nin artık Avrupa'da da etki kurmaya başladığı görülünce Amerika'da zaten adım adım Batı bloğunun liderliğine oynamak üzere politikalar gelişmeye başlıyor. Bunun işte belli şeyleri vardır. Önce e, uzun telgraf gelir George Kennan'dan. Yani George Kennan e, Amerika'nın Sovyetler Birliği'ndeki Moskova Büyükelçiliğindeki bir kıdemli diplomat. O bir rapor yazar. O zamanın şartlarıyla telgrafla yollar. Sonra yeterince etki oluşturmaz. Foreign Affairs dergisinde bunu bir çakma isim, nickname'le bir makale olarak yayınlayınca asıl etki görülür. Sonra bu bir ulusal güvenlik politikasına dönüştürülür. İşte Amerika'da bir Milli Güvenlik Konseyi var. Aynen bizim M G K gibi düşün. Milli Güvenlik Kurulu'nun yanlış hatırlamıyorsam altmış sekiz numaralı kararı. Ondan sonra bir iki rapor yayınlattırılıyor. Ne yapmak lazım? Nasıl angaje olmak lazım? Ülkeyi ne yapmak lazım? Böyle böyle artık Amerika'da yavaş yavaş komünizmle mücadele diye bir konsept gelişmeye başlıyor. Ve bu sadece dünyayı nasıl kurtarırız değil. Kendi içlerinde de bununla ilgili bir yaklaşım geliştirmeye başlıyorlar. Ve böylece o daha bin dokuz yüz onlardan başlayan güvenlikleştirme meselesi artık bin dokuz yüz kırklarla beraber ciddi anlamda oturmaya başlıyor. Bunun yasaları çıkmaya, bununla ilgili politikalar izlenmeye başlıyor. Ama sonuçta bütün bunlar olurken bir yandan Ülkede belli haklar elde etmiş bir işçi sınıfı da var. Örgütlüler vesaire ve bunların içinde gerçekten de e, komünizme e, kayan, yani sadece biz hakkımızı alalımın dışında ülkenin komple ekonomi politiğini değiştirelim diyenler de var. Dolayısıyla bu iş ilk şeyle başlıyor. Komünist Parti'ye üye olanlar veya komünist olanlar, biz bunları bir ayıklayalım meselesiyle başlıyor. Ama ondan sonra bu iş biraz daha organize yapılma ihtiyacı duyulunca işte orada Senatör McCarthy devreye giriyor. Çünkü bu insanlara sadece işçi sınıfına değil artık adım adım gelişecek şekilde bütün bir halka komünist olmadığı, bununla ilgili faaliyetlere girmediğine dair beyanatlarda bulunması isteniyor ve bunlarla ilgili yeterince tatmin olmadığı zaman önce F B I'ye sonra meclise soruşturma yetkisi veriliyor. Yani kişileri mesela halk önünde yargılamalara çıkarıp belli gruplarla ilişki içinde olup olmadıkları ile ilgili bilgi vermeleri istenmeye başlıyor. Yani bu iş böyle adım adım şeye dönmeye başlıyor. Cadı avına dönmeye başlıyor. Yani sen komünist misin falan, herkesin üstünde böyle Demokles'in kılıcı gibi sallanan bir meseleye dönmeye başlıyor. Yani burada artık devlet elitlerinin zaten şey diye bir derdi yok. Ya işte bir insan komünist olabilir, biz komünist diye niye bunları engelliyoruz? Sonuçta o da kendi sınıfının mücadelesini veriyor, silahlı bir şey yapmıyor gibi bir tartışma yok. Zaten komünistsen artık sen sıkıntılı bir noktadasın o ülkede. O zaten geliyor. Oraya devlet gelmiş durumda. Ama McCarthyizm'de bu bir adım öteye gidiyor ve herkesi şüphe altına düşürebilecek olan, sen şu musun bu musun diyerek insanları kamuoyunun önünde bilgi vermeye zorlayan, onları bir çeşit fişleyen, yani ama halka açık şekilde fişleyen ve böylece toplumdaki konumlarını zor duruma düşürüp onların işinden olmasına, onların toplumsal angajmanlarının dışında kalmasına, böylece işlerini kaybetmelerine, toplum, toplumdaki yerlerini kaybetmelerine neden olan ciddi bir kampanya başlıyor toplumda. Sen komünist misin, sen komünist misin şeklinde sürekli insanları böyle bir, dediğim gibi cadı avına çevirdikleri ve yakalayabildiklerini diyeyim, toplumun ve iş hayatının dışına atabildikleri bir süreci başlatıyor. İşte McCarthy, Senatör McCarthy bunun bayraktarlığını yaptığı için bütün bu politikalara da McCarthyizm denmeye başlıyor bir süre sonra. McCarthycilik yapıyorsun sen böyle yaparak, işte sen komünist misin falan diye birisinin üstüne bir cümle diyorsun mesela sen, tamam mı? Alakası yok diyelim bir konuda, sallıyorum insan hakları savunuculuğunu yapıyorsun. Hemen sen yoksa komünist misin? Sen bunu niye savundun? Anlatabiliyor muyum? Bu mesela ülkemizde de dönem dönem olur. Sen şucu musun falan, hemen bir şeyi savunamaz hale gelirsin. Hani. Onun Amerika'da düşü, yapıldığı şekli düşün. Dolayısıyla McCarthycilik dediğimiz budur. Yani bir ideoloji carçurt değil. İnsanlara bir cadı avıyla hiçbir şeyi savunamaz. O dönemin resmi ideolojisi, güvenlik politikası haline gelmiş bir alanın içinde hiçbir eleştiri yapamaz hale getiren cadı avının bayraktarı Senatör McCarthy olduğu için bu politikalara da McCarthycilik deniyor.
O yüzden o videoyu da hani şöyle bağlayayım. O video zaten bir eğitim videosuydu. Amerikan ordusunu yaptı. Bir komünisti nasıl tanırsın? Video bu. İşte şöyle yaparsa o tahminen komünisttir falan diyor. Yani bundan sonra ben şeye koyarım. Video bittiğinde onu açıp izleyebilirler. İnsanlara şeyi söylüyor yani. Komünisti saptı, devlete bildir falan. Ama neye göre belli değil yani, anlatabiliyor muyum? O yüzden yani Amerika açısından zor bir süreç ama Soğuk Savaş'ın da nasıl başlayacağını da aslında çok güzel gösteren bir süreç. Yani adamlar kendilerinden başlamış zaten. Ondan sonra bütün dünyaya yaymışlar aynı zihniyeti diyeyim. Yani buradaki kritik nokta şu. Bir, ülkenin işçi sınıfıyla sermaye sınıfı arası mücadelenin bir güvenlik sorunu haline getirilmesi. Politik mesele değil, güvenlik meselesi haline getirilmesi. Ve bu güvenlik meselesini kullanan o dönemin bazı politikacılarının bunu bir cadı avına çevirmesi ve hiç kimseyi hiçbir konuda konuşamaz hale getirmeleri. Dolayısıyla bir çeşit tahakküm kurmaları, siyasal yapı üzerine, siyasal etkileşimi neredeyse bitirme noktalarına getirmeleri ve bunun yaklaşık bir on yıl sürmesi. Yani kırk beşler, ellilerden başlıyor ama altmışa kadar, hatta altmışların ortasına kadar aslında kısmen gidiyor. Ama asıl işte elli elli beş arası çok aktif uygulanan bir politika bu. Ee, bunun da dediğim gibi bayraktarı Senatör McCarthy olduğu için bütün bu politikaları da McCarthycilik, McCarthyizm deniyor.